Herkese merhabalar. Değerli takipçilerim, yine birlikteyiz. 3 Eylül İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Eğer izlemediyseniz diye hatırlatayım hemen, Bursa videomuz da yayında. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bursa yarış tahminleri ile ilgili videomuz da hazır vaziyette. Abone olmayı unutmayın demek istiyorum. Eğer yeni geldiyseniz kanalıma. Ve bu şekilde bir başlangıç yapıyoruz diyorum. Evet, elimizde ilk koşu var. Önce şunu söyleyeyim, 8 koşulu bir program izleyeceğiz İzmir'de. Burada idman pisti görüntüleri var. Onları şu anda gösteremiyorum sizlere, ancak yine de görmek isteyenler, izlemek isteyenler bakabilirler. Hem TJK'nın sitesinde hem de akşam da direkt dereceli görüntüler de yayınlanacaktır. İlk koşu şart 3 mücadele 4 yukarı Araplar 1800 metre çimde koşulacak. Burada 1 numaralı safkan Arslan Turbo net bir favori konumunda. Turbo yavrusu, anne tarafından Haber Batur. Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak. 62 kilonun verdiği bir dezavantaj yaşayabilir ancak safkan son koşusunu kazanmış ve 20 gündür dinlenmiş bir vaziyette geliyor. Gücünün ve nefesinin yeteceğine inandığım safkan burada rakiplerine kıyasla çok daha ön planda gözüküyor. 1 numaralı Arslan Turbo'nun burada olabilecek en yakın rakibi 4 numaralı Kıratilla. O da babası Tümöz Bey, anne tarafından Caş orijinli Nevzat Avcı ile start alacak 55 kiloda. Çok önemli. 7 kiloluk bir avantajı var. 7 kiloluk avantajını eğer kullanabilirse Safkan, burada Kurtel Ekürisi'nin tabii iyi bir yetiştirici ve at koşturucu olduğunu bildiğimizden dolayı söylüyorum. Son yarışı da 2 hafta önce koşmuş, ikincilik elde etmiş. Ondan önce 4-3-5 gelmiş Safkan, iyi ve hazır durumda olduğuna inanıyorum. 4 numaralı Kratilla burada mutlaka göz önünde bulundurulması gereken bir safkan diyorum. 1 numaralı Arslan Turbo, arkasında isteyenler 4 numaralı Kratilla'yı yazabilirler diyoruz ve geçiyoruz bir sonraki koşuya. 6 safkan start alacak burada, şart 5 mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kumda koşulacak. Evet, elimizde 1 numaralı Flashbang var. Yine tek geçirebilecek bir safkan, Kaneko yavrusu. Açıkçası Flashbang burada 60 kiloda Özcan Yıldırım'la kısa mesafede ipi göğüsleyebilir. Safkan 4 koşu koşmuş. En son bir ay önce koşmuş ancak ben atı koruduklarına inanıyorum sahiplerinin. Yani böyle bir at, hani iyi performans sergileyen bir at, bu atı korumak istiyorlardır diye düşünüyorum. Özellikle de seneye bir gazi ihtimali olursa, eğer at şimdi giderse bir gazi ihtimali olursa onun için atı koruyarak yavaş yavaş hazırladıklarına inanıyorum. Bu sebeple 1 numaralı safkanı söylüyorum, Flashbang'i. 1-1-2-3 ile gelmiş safkan, büyük bir başarı şeyi var şu anda, grafiği var.
Bu safkanı izleyebilecek safkanlar var tabii ki, burada yok değil. Tabii burada idman pisti görüntülerini izleyip ona göre siz de karar verebilirsiniz. Ben bu yüzden 1 numara tek dedim. Arkasına isteyenler istediği safkanı, yani diğer safkanlardan istediğinizi yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten birbirine yakın safkanlar, hepsi de 2 yaşında, yani birazcık tahminler sizin hislerinize ve son performanslarına göre yazmak istediğiniz atlara kalmış. Ben 1 numaralı Flashbang'i yine de bir adım önde görüyorum. Tabii diğer rakipleri de gelebilirler. Neden olmasın? O yüzden 1 numara arkasına istediğiniz varsa düşünebilirsiniz diyorum. Ve geldik 3. koşuya. Burada 11 safkan start alacak. Şart 1 dişi mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Yine bir önceki koşuda söylediğim gibi bu koşuda da geçerli bir şey var. İdman pisti görüntüleri çok önemli olacak. Özellikle de kumda koşulacak bir şart 1 koşusu için kesinlikle önemlidir. Fakat biz yine bir takım değerlendirmeler yaptık. Bu idman pisti görüntülerine de baktım birazcık. Şunu söyleyebilirim. Ön planda safkanlar var ama tabii yarışta ne olacağını kestirmek zor. Yine de ön plandaki safkanlara değinelim. 6 numaralı Lady Lopez. Mustafa Çiçek'le start alacak safkan. Açıkçası akşama da eğer dereceli bir idman pisti görüntüsü görürsek hani çok daha iyi olacaktır ama Lady Lopez şu anda zaten ganyanlarda da favori olduğunu tahmin ediyorum safkanın. Lady Lopez ilk sırada göstereceğimiz safkan. İkinci numarada Baby Puff var. O da 57 kilo yine zaten bütün safkanlar. Gökhan Gökçe ile start alacak bir Kaneko yavrusu. Bir önceki koşuda değindiğim gibi hatırlıyorsanız Flashbang de bir Kaneko yavrusuydu. Orada favori dedik. Burada da yine bir Kaneko yavrusu Baby Puff, 2 yaşında yine safkan. Açıkçası o da Baby Puff da burada başarıya ulaşabilecek bir isim. Son bir safkan daha var değineceğim. O da 7 numaralı Matmazel Beril. 57 kiloda yine Sinan Özen'le start alacak. O da bir Lionheart temsilcisi. Lionheart'ların kaba kumda çime nazaran daha iyi gittiğini biliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, illaki gideni vardır belki. Tam bilgi sahibi değilim o kısımda ama genelde Lionheart'ları kum yarışlarında görüyoruz. O yüzden o da burada başarılı olabilir. Neden olmasın? Favorilerden birisi olarak görüyorum ben. Yani 6 numaralı Lady Lopez sıralamaya gelirsek 6, 3, 7 diyoruz. Geçiyoruz bir sonraki koşuya. Dördüncü koşu 12 safkan start alacak. Burada handikap 14 dişi mücadele, 4 büyük Araplar 2000 metre çimde koşulacak. 12 safkandan bu yarış gerçekten en fazla yazmamız gerekecek olan yarış. Bugünkü İzmir yarış tahminlerinde en çok atı buraya yazacağımızı düşünüyorum. 5 numaralı safkanla başlıyoruz. Dal bastı. Dal bastı. Açıkçası bir Alta temsilcisi, anne tarafından Thunder Tiki var. Genelde bu tür safkanlar kaba kumu tercih ederler ama gene de çimde de gidebildiğini bildiğimiz bir safkan Dal bastı. Nevzat Avcı ile 53,5 kiloda start alacak. Kurtel Ekürisi'nin bir yine safkanı. Son yarışlarına baktığımızda 8.liğini saymazsak son 4 yarışında 2 üçüncülük 1 dördüncülük elde etmiş.
28 gün önce start almış safkan ama diğer rakiplerinin de zaten son start almalarını genelde bayağı bir zaman aralığıyla olduğu için burada Dalbastı ilk ön plana çıkan safkan diyorum. Dalbastı'nın rakibi var, hatta rakipleri var. Bunlardan birisi 10 numaralı Nossi, Dilbağ ile start alacak safkan Kafkas Şahı, anne tarafından Bilgin, çok güzel bir orijin. Sinan Özen'le start alacak 58,5 kiloda. Açıkçası onun da son performanslarında 5-4-2-5 ile gelmiş safkan. 10 gün önce bir 5.liği var. Eğer ikinciliğindeki performansını sergilerse bu yarışı kazanabilecek bir safkandır diyorum. 10 numaralı Nossi. Bir diğer rakibi 3 numaralı Özdoğa, Özgün Han, anne tarafı Bozok. Yine çok iyi bir orijine sahip. Aprantisiyle birlikte 57,5 kiloya anca düşmüşler. Böyle start alacak. Son koşuda 5. olmuş safkan. Bu bir olumsuzluk mudur? Değildir ama 26 gün önce. Ondan önce de bir tabela başarısızlığı var. Bir kez birinciliği var. Yani zor bir durum açıkçası, bu atı da yazmak zor. Yazmamak daha zor tabii ki. Bunlara da yine rakip olabilecek safkanlar var. Açıkçası burada birbirine çok denk ve düşük seviyede safkanlar start alıyor. Handikap 14 dişi olduğu için bir de böyle bir koşu maalesef. 12 numaralı Hayat Berksoy, anne tarafı Haber Batur. 54 kiloda koşacak dış start tercihli safkan son koşusunda ikinci olmuş ancak bu koşuyu 41 gün önce koşmuş. Yani işte hani mesela 10 gün önce koşmuş olsa bu atı belki tek bile yazabiliriz ama 41 gün önce koşmuş. Bu sebeple bu atta da yine bir arada kalıyoruz. 1 numaralı Polatlı Gülü Özgünan Hisarhan attı. Alaaddin Küründük'le 62 kiloda. 62 kilo bir dezavantaj. Aynı zamanda son koşuda 5. olmuş ve bir hafta önce koşmuş safkan. Daha yeni performansını izlediğimiz bir isim. O yüzden bunun da hani çok büyük bir başarı sergileyeceğini söylemek hata olur. Ama yine de analizini yapmak durumundayım. Ben değinmem gerekiyor bu safkanlara. Çünkü sonra neden yapmadın olmasın diye söylüyorum. 2 numaralı Küşi. O da kapalı gözlük kulaklık değil bağıyla start alacak Berkay Efe, anne tarafı Halit. 63 kiloda Çetin Oklu, 63 kilo gerçekten bir dezavantaj. Son koşusunda 4. olmuş kumda ve 33 gün önce koşmuş. Yani bu safkan da hani artık son değinilecek safkan olduğu için bunu son söyledim. Yine en büyük ön planda gözüken 5 numaralı Dalbastı. Ama onun da tabii bir idman pisti görüntüsü olsaydı daha iyi fikir sahibi olabilirdik. Maalesef o yok. Şöyle söyleyeyim, zaten tabii idman pisti de kum olduğu için yine çim bir yarışta çok da hani ancak hani formu yerinde mi onunla ilgili fikir sahibi olabiliriz. Gene de hani öyle söylemek istedim. 5 numaralı Dalbastı yazacağız. Net yazacağımız bir safkan. Arkasına 10 veya 3, belki ikisi de durumunuza göre 5, 10, 3 yazdıktan sonra 12, 1, 2. 12, 1, 2 bunları da yazabilirsiniz. Burası bol geçebileceğimiz bir yer. Gerçekten çok fazla zorlayıcı durum var bize diyorum ve bir sonraki koşuya geçiyorum.
5. koşuda 9 safkan start alacak. Kısa vade 8, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kumda start alınacak bir yarış. Evet, burada yine idman pisti görüntüleri olan safkanlar var. Bu da bizim için tabii ki bir ön ayak oldu. Ama yani zaten açık ara önde olan atlar var elimizde. Onlara öncelikle değinmek istiyorum. Bu koşuda 9 numaralı Ekstra Rumuz. Ekstra Rumuz Lionheart temsilcisi. Yine Lionheart bir önceki şart bir koşusunda da değinmiştim. Kumda iyi gidiyorlar aslında diye. Düzeltiyorum. Kum muydu o koşu, tam hatırlamadım şimdi ama Lionheart'lar kumda daha iyi gider. Evet, yani o yarış çimde olabilir de şu anda tabii gitti birazcık kafam. Ekstra Rumuz Nevzat Avcı ile 56 kiloda son iki yarışını kazanmış safkan. İşte söylediğim doğru. Lionheart'lar kumda daha iyi gidiyorlar genelde. Ondan önce de ikinciliği var bu safkanın. 20 gün önce start almış. Açıkçası bu safkan 9 numaralı Ekstra Rumuz buradaki 1 numaralı favorimiz. Ben size önce bir sürpriz isme değinmek istiyorum. 8 numaralı Sofyalı. Bakın bu safkan, önce performansını göstereyim size. Mertcan Çelik'le start alacak. Son 3 koşusunu kazanmış. Bakın dikkat. Ondan önce ikinci olmuş. 5. 4. 6 yarıştır tabela. Son 3 koşusunu kazanmış safkan. 25 gündür koşmuyor. Çok büyük bir aralık değil. Şimdi size şaşırtıcı olayı söylüyorum. Bu safkan favorilerde gösterilmiyor. Yani ilk 4'te gösterilmiyor. Şu anki Ganyan'da ilk 4'te gösterilmiyor. Yani bu at 8 lira ve üzeri bir Ganyan'la gelecek eğer kazanırsa. İşe bakın ki son 3 yarışını kazanmış bir safkan. Bu yarışı neden kazanmasın? Sofyalı. 8 numaralı Sofyalı. Sürpriz. Özellikle söylüyorum sürpriz olduğunu. Çünkü Ganyanlar onu başarılı olacak diye göstermiyorlar. Yani puanı şu anda düşük gözüküyor. Ancak gelirse parası yüksek gelecek bir safkan 8 numaralı Sofyalı. Ekstra Rumuz'un arkasından mutlaka 9 numaranın arkasında düşünülmesi gereken isim. Bir at daha var. 1 numaralı Dev Adam. O da Özcan Yıldırım'la 63 kiloda start alacak. Açıkçası onun da şöyle söyleyeyim. At formunu kaybetmiş. Yani net bir şekilde ortada bu. En son bir ay önce koşmuş, 4. olmuş. Ondan önce 6. Ondan önce 9. Yani ölme eşeğim ölme. Ondan daha öncesinde 3 tane birinciliği var. Yani bu 3 birinciliğe güvenip at yazabiliriz ama bir aydır koşmuyor. Bir ay önce de 4. olmuş falan. Yani bizi zorlayacaktır. 63 kilo bir de. Özcan Yıldırım iyidir ama 63 kilo yani bilemiyorum durumu ne olur. 9-8-1 diyorum. İsteyenler arkasında istedikleri başka at varsa yazabilirler diyorum. Ama yine de biri de yazmasak da olur gibi. Yani 9 ve 8 yeterli olabilir. 7 numaralı LeBron da burada ön plana çıkan bir safkandı. Ben dikkat etmiştim ona. Son 5.liğinden önce 2 tane birinciliği var. Hani onu da bir söylemiş olayım da hani aklımda kalmasın bu sefer neden söylemedim diye. Diyorum buraya 9-8 arkasına istediğiniz atı yazın diyebilirim.
6. koşuya geldik. 9 safkan var. Kısa vadeli 3 yaşlı Araplar 1300 metre çim pistte koşulacak bir yarış. Yine idman pisti görüntüleri var ama bize zaten bu görüntülerden ziyade başka veriler var. Yani yeterli sayabileceğimiz veriler. 1 numaralı Mahsul kesinlikle bir favorimiz Mahsul olacak. Berksoy yavrusu, anne tarafı Bozdağ. Yani çimde zaten gittiği çok net belli olan, orijininden belli olan bir safkan. Mertcan Çelik'le start alacak. Son 4 yarışında 3 ikincilik, 1 birinciliği var. Hepsi de çim pist zaten. 6 yarışta 2 kez galip gelmiş. Çim pistte başarısını bildiğimiz bir safkan. 2 hafta önce koşmuş. Gayet iyi dinlenmiş vaziyette. 1 numaralı Mahsul burada tek bile geçebiliriz. Ama bir önemli rakibi var. Vizigot, Kaysbert yavrusu, anne tarafı Haber Batur. O da yine 57 kiloda start alacak. Son 5, evet 6 yarışında diyelim. 6 yarışında 3 üçüncülük, 1 beşincilik, 2 birinciliği var ve son 2 yarışını kazanmış bir safkan. 12 gün önce start almış. Yani kesinlikle burada Mahsul'e bir rakip varsa Mahsul'ün en büyük rakibi burada 2 numaralı Vizigot'tur diyorum. Bunların haricinde açıkçası burada safkanlar birbirine yakın safkanlar. Diğer safkanlar için konuşuyorum. Bunlardan beğendiğiniz varsa yazabilirsiniz. Ama yani 1 ve 2'nin dışına çıkmak gereksiz gibi geldi bana. 1 ve 2 çünkü çok iyi. Formları da yerinde. 1 ve 2 numara deyip burayı geçebiliriz. Arzu edenler başka bir at yazmak istiyorsa burada idman pistinde beğendikleri olur. Koşu stillerini beğendikleri olur. Kendi favoriniz bir safkan varsa burada mutlaka onu yazabilirsiniz diyorum. Ve geldik 7. koşuya. 7. koşuda 10 safkan start alacak. Şart bir dişilere mahsus bir mücadele. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. İşte yine idman pisti görüntülerinin önemli olduğu bir yarıştayız. Ben inceledim atları. Hepsinin idman pisti görüntülerine baktım. Yani ön planda 3 safkan var. 8 numaralı Speedy Foot kesinlikle birinci yazacağımız safkan. Zaten kendisi Mustafa Şişek idaresinde start alacak. 8 numaralı Speedy Foot. Rakibi 2 numaralı Jamie Justin. Jamie Justin 2 numaralı safkan Barış Kurdu ile start alacak. Ve son olarak 6 numaralı Seraza. O da Mertcan Çelik'le start alacak safkan. Bu 3 safkandan dışarı çıkabilirsiniz tabii ki idman pisti görüntülerine bakıp sizin beğendiğiniz varsa mutlaka bu 3 safkanı yani yazmak zorunda değilsiniz. Ben kimseye öyle bir şey söyleyemem illa yazın diye. Ama hani bu safkanlar ön planda görüyorum. 8-2-6 ön plandaki safkanlar. Peşine at düşünenler varsa yani dediğim gibi bunların peşine ya da bunların haricinde yazabilirsiniz. Bunları yazmayıp başka da yazabilirsiniz. Burada bu atları söyledim ben diyorum ve geçiyorum. Yani burada başka söylenecek bir şey yok. 8. koşuya geldik.
12 safkan start alıyor. İzmir'deki son yarış şartlı, yani evet o şart 19 bir koşu. Yani şart 19, 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim, yani hala da meydandan çıkamamışlar. Açıkçası yani hani performans olarak en geride olan safkanlar start alacak burada maalesef, hani bunu söylemek gerekiyor. Ama maalesef durum bu. Biz de burada bir tahmin yapmamız lazım. Yani 2 numaralı Uçsuz bir takım önde geldi bana. Mertcan Çelik'le start alacak safkan son koşuda ikinci olmuş. Ondan önce 2-2-3 ile gelmiş. Yani şimdi de ikinci olduğunu göstermiş. Bir tık önde, yani rahatça bunu söyleyemiyorum ama bunu yani yazacağız 2 numarayı. Peşine yani gerçekten gene zor burada bir isim vermek ama gene 1 numaralı safkan Bright Queen. 5 gün önce koşmuş. Ya 5 gün önce koşmuş bir safkan 9. olmuş bir de, yani ne kadar verim alabiliriz bilmiyorum. Hani yani önceki ikinciliğe tabela performanslarına bakarak bir yorum yapmak zorundayım burada. Ama 5 gün önce koşmuş safkan. Bright Queen bilemiyorum, gelebilir. Yani 5 gün önce koşmuş bir safkan ne kadar galibiyet ihtimali var? Düşük ama bir de 9. olmuş 5 gün önce yani hani. Neyse, bu safkanı da söyledik. Gene söylemiş olayım ben. 5 numaralı The Fast Queen son isim. Hakim yavrusu Gökhan Gökçe ile start alacak. Kapalı gözlük kulaklık dil bağıyla. Safkan son yarışı haricinde üçüncülüğü var. Bir altıncılığı var. Onu saymazsak 2-5-2 ile gelmiş. Yani hani performans olarak o kadar düşük seviyede atlar var ki mecbur kalıyoruz bir şeyler söylemeye burada. Yani benim elimden geldiğince söylüyorum size, 2 numara en ön plandaki safkan, arkasında 1 ve 5 olabilir. Yani 2 numarayı tek atın desem, 2 numara gelmese 1 numara gelse şok olacağız. Yani çünkü 5 gün önce start olmuş ve hiçbir şey yapamamış bir safkan bu. Ama belli olmaz. Yani at atı geçer. At atın yanında da koşar. Yani böyle laflar vardır bilirsiniz. At atı geçer, at atla koşar. Yani o yüzden burada 2, 1, 5 diye söyleyebilirim. Ama ilk önce 2 kesinlikle. Yani 2 çok bariz bir şekilde ortada diye söylüyorum ve bu videoyu da burada bitiriyorum sevgili takipçilerim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Eğer izlemediyseniz de Bursa tahmin videomuzda yayında. Onu da mutlaka izleyin diyorum. İdman pisti görüntülerini de ihmal etmeyin diyorum. Sevgiyle kalın. Herkese de bol şans diliyorum.